Merhaba arkadaşlar. Biz köyümüze geldik. Abo. Ne olmuş buraya? Hadi babuşkom şu arabayı bir çıkaralım seninle. Şimdi bizim evimiz küçük olduğu için, köy evimiz de bahçeli olmadığı için böyle küçük yere sokmak için Solis aldık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Köyümüze geldik. Öncelikle ağaçları sulayacağız, ilaç atacağız. Zeytinimiz var. Zeytinlerimize bakacağız inşallah. Tamam babacığım. Traktörümüz bu. Şuradan şeyini de açayım ben bunun şartelini. Solis 26 DT. Bugün traktörümüze şu Rops demirinin olduğu yere tente yapacağım. Tente mi artık gölgelik mi ne denir bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Traktör açıkmış. Şöyle viteste bırakalım. Traktörümüze gölgelik yapacağım için şöyle ortalık yerde durmasını istiyorum ki biraz rahat göreyim. Buraya sığmıyor. O yüzden Rops demirini eve sokarken katlıyoruz.
Muhtemelen buradadır diye düşünüyorum. Evet, burada. Şimdi traktörümüzün bu yeni bakımı yeni yapıldı. 50. saatini yeni doldu traktör. Tamirci katarken yağ akıtmış. Buraya bir tane şöyle gölgelik tarzı bir şey yapacağım. Şuralardan yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Hemen işlere başlamalıyız ki köydeki işlerimiz yetişsin. Öncelikle metremiz nerede? Metremiz burada. Küçük bir ölçü aldık ama teyit amaçlı yine almamız gerekiyor. Şu kartonu kullanayım diyorum ölçü açısından. Babacım şöyle bakalım. İçten içe 67,5 aşağı yukarı.
Oğlum şunları koyalım geliyorum ben yapayım.
Şöyle en alttan bakayım. İçten 67,5. Ama tam 67,5 da değil ya. Şimdi sorun yaşamayalım bu kaynakla. Şöyle olduğunu varsayarsak 67.1, 2, 3, 67.3. İçten içe 67.3. Şimdi ben Denizli'de bazı malzemeleri biraz hazırladım geldim ki köye gelince zorluk çekmeyin. Biraz arkaya doğru duruyor ama şöyle yapsak şuraya kadar aşağı yukarı 116, 116, hadi 120 yapalım. 116, 120.
Şimdi şu 68'e yakın bir şey olması gerekiyor diye biliyorum. Bu 64 neden? İki tane de kenarlara koyacağım. O sebeple. Onlar da ikişer santimden 68 civarı bir şey yapıyor. Babacığım hadi sen bana büyük spiral taşı verirsen hemen hızlıca başlayalım. Tamam mı?
Tamam, ben bir spiral taşını getireyim.
Burada kaynak makinemiz var. Elektrotlarımız var. Pensemiz ve benzeri küçük malzemelerimiz var. Bu küçülen taşları küçük spiralde kullanıyoruz. Daha çok küçültüyorum aslında ama şu anda yeni spiral taşı takıyorum. Teşekkür ederim.
Çuvalları getirdi mi?
Getirdim babacığım.
Burada gevşeltti mi?
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu birazcık pis ama gözlük gözümüze çapak gelmesinden iyidir. Direkt yapmaya başlayacağım ben. O sebeple bu ön tarafında. Şunlar kenarların, bunlar kısalacak birazcık. Şu da kısılacak. Şu da kısalacak. Bunları tentesini sabitlerken kullanacağım. Eski penlerden kullanma. Bu neresiydi babacığım?
O fazladan olabilir.
Şimdi ilk ölçümüz 67.3. Işığı açsana babacığım. 2 santim onlar varsa şöyle 63 nokta ne yapar? 4 oradan olsa 60.
Şöyle çizgiden. O aşağıdan tutar mısın bir de? Aşağıdan da tut. Tut daya. Hı hı. Şunlar aşağı yukarı 20'şer santim olması lazım. Evet, 20 santim, 20 santim. Bunları direkt kaynatacağım. Toplam 68 santim olacak. Bunlar dışarıda.
Kaynak, burayı mı kaynatmıyorsun?
Hı hı. Taksana o şey.
Şöyle.
Eldivenimiz yoktur değil mi bizim?
Eldiven mi?
Hı hı.
Dur. Getireyim.
Amper 70 civarındaydı.
63 o.
66. Güzel. Arkadaşlar şöyle düz bir demirin üzerinde yapacağım ki düz kaynatmış olayım. Tamam, burayı da kaynatacağım. Kaynak yaparken çok dikkat etmek gerekiyor çünkü gözü alırsa çok büyük sıkıntı yaratıyor. Önce küçük puntolar yapıyorum ki hatalarımız olursa düzeltmesi kolay olsun.
Biraz sıkı.
Bu tarafından girmeyecek mi?
Babacığım şimdi kontrol ediyorum sadece. Spiralle şimdi şunun boyasını da alacağız ya. Daha rahat girer. Arkadaşlar
Sen yukarıdan alsana.
babacığım şu an sadece bakıyorum. Şöyle. 10 numara 5 yıldız. Babacığım böyle oldu mu?
İki tane akıllı cıvata alıp gelseydik keşke.
Var ya alıp geldiğimiz o işte işimizi görecek. Şöyle genel bir hat çıkardım. Gölgeliğim bu olacak. 94 eni genişliği var. 108 uzunluğu var. Traktörümüz buraya ucu ucuna sığdığı için ropsu indirmek zorunda kaldığım için sökülüp takılabilir bir şey yapacağım. Bu sebeple böyle bir şey yaptım. Şimdilik hızlıca yerinde hazırlayacağım. Geçiyorum diye kontrol edeceğim. Ondan sonraki işlerimiz çok kolay gidecek inşallah. Hocam hemen kaynatacağız. Kalın parça olduğu için amperi birazcık arttırıyorum. Şu şekilde yapmayı planlıyorum. Bak küçük keser bir şey versene. Hadi. Sağ ol İbrahim abi.
Elektrot ver baba, bana bir tane. Ver baba.
Senin ayakkabılar burada kalmış. Yürümeye götürüyorum. Makine değil.
Baba kaldır az daha.
İyi mi oğlum? Oğlum o kaynak oradan alır mı?
Alır alır. Ha, o almayabilir evet. Ver elektrot ver baba.
İyi mi oğlum?
Şu tarafa geç de baba. Şu yani o tarafını hafif kaldır. Heh. Dur bir kaldırma be. Heh.
Bırak baba. Baba bırak. Bir tane daha elektrot verir misin baba? Vallahi güneşten gram görmüyorum şu an.
Ne?
Tamam baba. Elektrotlar bu. Kıpırdatma. Ters çevir. Bir daha çevir. Önüne dikkat.
10 dakika kurusun. Ondan sonra şunu şey yaparız, tamam.